Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten, en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bu programımızda inşallah kitabınızın 96. sayfasında yer alan Ed-Dersul Hamisu Fil Mat'ami başlıklı bölümü çalışacağız. Bu parçanın dinletisini geçtiğimiz programlarımızda size verdik. Yine parçanın El Kelimatul Cedidetu başlıklı yeni kelimeler bölümünün ihtiva ettiği yeni kelimelerin anlamlarını da not ettirdik. Bu programımızda ise parçanın çevirisini not ettireceğim inşallah. Kitaplarımızın 96. sayfasını açalım. Kalemlerimizi alalım ve not etmeye başlayalım. Ed-Dersul Hamisu 5. ders Fil Mat'ami lokantada. Parçanın birinci cümlesini okuyorum. Mat'amul funduki fi evveli devrin. Otelin lokantası birinci kattadır. Otelin lokantası birinci kattadır. Mat'am kelimesiyle el funduk kelimesi arasındaki gramatik yapıyı tahlil edecek olursak, mat'am kelimesi mudaf, el funduki kelimesi mudafun ileyh olur. Otelin lokantası. Peki cümlenin isim cümlesi mi fiil cümlesi mi olduğunu sorsam ne dersiniz? Cümle isim cümlesi. Mat'amul funduki isim cümlesinin müptedası. Fi evveli devrin ise cümlenin haberi. Evveli devr ilk kat anlamında. Mat'amul funduki fi evveli devrin, otelin lokantası birinci kattadır, ilk kattadır anlamında bir cümle.
İkinci cümleye geçiyoruz. Yusufu ye'kulu fi mat'amil funduki. Yusuf otelin lokantasında yemek yer. Yusuf otelin lokantasında yemek yer. El vecebatu fil mat'ami hiye. Lokantadaki öğünler şunlardır. El vecebat öğünler anlamını taşır. Müfredi el vecbetüdür. El vecebatu fil mat'ami hiye. Lokantadaki öğünler şunlardır. Nelerdir öğünler? Güneşin doğduğunu gösteren resmin altında el-futur ifadesini görüyorsunuz. Hemen onun solunda güneşin ortada olduğu, tepede olduğu resmin altında da el-gadâ'u ifadesini görüyorsunuz. Güneşin batışını gösteren resmin altında ise el-aşâ'u ifadesini görüyorsunuz. Bunların sırasıyla anlamı el-futuru kahvaltı, el-gadâ'u öğle yemeği, el-aşâ'u ise akşam yemeği. El-futuru kahvaltı, el-gadâ'u öğle yemeği, el-aşâ'u ise akşam yemeği. El-futur kahvaltı, yani kahvaltı menüsü şöyle, kahvaltıda şunlar var. Asir fakihe, meyve suyu. Asir fakihe, meyve suyu. Hobz ve murabba ve zubd. Hobz ve murabba ve zubd. Ekmek, reçel ve tereyağı. Ekmek, reçel ve tereyağı dedik. Bu sayfadaki çalışmamızı tamamladık. Şimdi karşı sayfaya geçiyoruz. 97. sayfaya. Şay ev kahve. Çay ya da kahve. Şay ev kahve. Çay ya da kahve. Beyd ev cubn ev ful. Yumurta veya peynir ya da ful. Yumurta veya peynir ya da ful. Ful, bakla, bakla ezmesi anlamında bir kelime. Arap ülkelerinde sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde ve sair öğünlerde, sair vakitlerde çokça tüketilen bir yemek türü. Bakla, bakla ezmesi diye tercüme edebileceğimiz ful.
Çokça tüketilen bir yemek türü. El-gadâ'u öğle yemeği. Öğle yemeğinde neler var? Onlara bakalım şimdi. Hisa salata. Hisa çorba anlamında bir kelime. Hisaun çorba. Ancak Arap ülkelerinde günlük dilde hisa kelimesi kullanılmıyor çokça. Daha çok bizim dilimizde de kullandığımız şorba kelimesi kullanılıyor. Şorba şeklinde. Yani lokantaya gittiğinizde ya çorba ne demekti işte filan diye hisayı hatırlamak için kendinizi zorlamanıza gerek yok. Şorba demeniz durumunda çorbanız getirilir. Salata dilimizde de kullanıyoruz. Salata. Luhum ev tuyur. Et yemekleri ya da kuş yemekleri. Luhum kelimesi lahm kelimesinin çoğulu. Lahm kelimesi yanlış hatırlamıyorsam daha önceden verildi kitabınızda. Lahm et demek. Yani burada et yiyecekleri, etli yiyecekler kastediliyor. Ev tuyurun veya kuş yemekleri. Tuyur kelimesinin tekili tair. Tair kuş demek, tuyurun kuşlar. Arap ülkelerinde lokantalarda çokça yaygın kuş yiyeceklerinin yani kuş yemeklerinin servis edilmesi oldukça yaygın. Bizim kültürümüzde olmadığı kadar yaygın olduğunu müşahede ettim. Dolayısıyla bu tür bir kültür farklılığının da altını çizmiş olalım. Lahm kelimesiyle ilgili bir de şunu ifade etmek istiyorum. Acin kelimesiyle lahm kelimesini yan yana koyduğumuzda, acin kelimesiyle lahm kelimesini yan yana koyduğumuzda ortaya çıkacak tamlama ne olur? Lahm acin. Bu yabancı gelmedi değil mi bu ifade size? Lahmacun anlamında. Demek ki lahm acin kelimelerinden dilimize lahmacun şeklinde intikal etmiş. Etli ekmek, etli pide dediğimiz lahmacun. Evet, semek balık yiyecekleri, balık türü yiyecekler. Sayfanın altında sağ alt köşede hudar ifadesini görüyoruz. Hudar sebze yemekleri anlamında. Sebze türü yiyecekler. Hobuz ve zubd. Hobuz ekmek, zubd ise tereyağı anlamında. Hobuz ekmek, zubd tereyağı. Araplar günlük dilde, konuşma dilinde hobzu da çok fazla kullanmıyorlar. Bunun yerine iş şeklinde bir ifade kullanıyorlar. Daha çok Mısır'da yaygın bu kullanım. İş şeklinde bir kelime kullanılıyor ekmek anlamında.
Ancak yine hubz denildiğinde de Arapça konuşan herkes sizi anlar ve dolayısıyla aç kalmazsınız. Ekmeği bu şekilde ifade edebilirsiniz. 98. sayfada öğle yemeği menüsünde yer alan yiyeceklerin listesi devam ediyor. Urz ev makarona, pirinç ya da makarna. Urz ev makarona, pirinç ya da makarna. Fakihe, meyve, ev halva veya tatlı, meyve veya tatlı, şay ev kahve, çay ya da kahve. El aşa, akşam yemeği, mislul gadai, öğle yemeğinin benzeri ya da diğer bir ifadeyle öğle yemeği gibi. Akşam yemeği için ayrı bir menü verilmemiş. Öğle yemeğinin benzeri türden bir menü vardır denilmiş. Lokanta ortamının tanımlanmasına geçiliyor şimdi. Alet tavileti şevketun ve sikkinun ve mil'akatun ve tabakun kebirun ve tabakun sagirun ve kubun ve zucacetu ma'in. Paragrafın başına dönüyorum. Alet tavileti masanın üzerinde vardır. Haberin öne geçtiğinin örneği olan bir cümle. Masanın üzerinde vardır. Ne vardır? Şevketun bir çatal ve sikkinun bir bıçak ve mil'akatun ve bir kaşık. Bir çatal, bir bıçak ve bir kaşık vardır. Ve tabakun sagirun ve tabakun önce kebir sonra sagir. Düzeltiyorum okuyuşumu. Ve tabakun kebirun ve tabakun sagirun büyük bir tabak. Ve tabakun sagirun küçük bir tabak. Burada sıfat tamlamasının örneği var. Ancak sıfat tamlamasını şu ana kadar size vermedik. Sıfat tamlamasını verdiğimiz zaman bu tür örneklerden yararlanacağız. Tabakun kebirun büyük bir tabak ve tabakun sagirun küçük bir tabak. Ve kubun bardak, bir bardak ve zucacetu ma'in bir su şişesi veya bir şişe su. Ve zucacetu ma'in bir su şişesi. Peki bu paragrafın ifade ettiği anlamı topluca söyleyecek olursak, masanın üzerinde bir çatal, bir bıçak, bir kaşık, büyük bir tabak, küçük bir tabak, bir bardak ve bir su şişesi var şeklinde ifade ederiz.
Gaimetu taami alet tavileti, yemek listesi masanın üzerinde. Gaimetu taami mudaf mudafun ileyh olarak müpteda, alet tavileti haber. Yemek listesi masanın üzerindedir. Gaime liste, et-taam yemek, ikisi bir arada yemek listesi. Yani menü. Menü masanın üzerindedir. Fil kaimeti si'rut taami, menüde yemeğin fiyatı vardır. Menüde yemeğin ya da yemeklerin fiyatı vardır. Bu da yine bu paragrafın başında yer alan alet tavileti şevketön şeklinde başlayıp devam eden ve haberin öne geçmesinin örneği dediğimiz cümle türünden bir cümle. Fil kaimeti de haber mukaddem olmuş, öne geçmiş. Yer zarfıyla başladığı için menüde var, ne var? Yemeklerin fiyatları. Sirrut taami muahhar müpteda fil kaimeti ki sirrut taamdan önce zikrediliyor. Fil kaimeti mukaddem haber, sirrut taami muahhar müpteda. Yukarıdaki ifadede ise kaimetu taami müpteda alet tavileti haber. Kaimetu taami alet tavileti cümlesinde müpteda isim tamlamasından oluşmuş. Aşağıdaki cümlede ise fil kaimeti sirrut taami cümlesinde ise muahhar müpteda dediğimiz sonradan gelen, gecikmeli gelen müpteda isim tamlamasından oluşmuş. Parantez içerisindeki ifadeyi okumaya geçiyorum. Gara'e Yusufu kaimetet taami. Yusuf yemek listesini okudu. Gara'e Yusufu kaimetet taami. Yusuf yemek listesini, menüyü okudu. Yanlış hatırlamıyorsam şu ana kadar kitapta karşınıza geçmiş zaman anlamı taşıyan bir fiil çıkmadı. Yeni karşılaştığınız bir fiil zamanı itibariyle geçmiş zamanı işaret ediyor. Gara'eden bahsediyorum. Gara'e okudu. Yusufu kaimete taami. Yusuf yemek listesini okudu. Bu da fiil cümlesinin örneklendirildiği bir cümle. Gara'e fiil, Yusuf fail, kaimete taami mudaf mudafun ileyh olarak mef'ul. Cümlenin nesnesi. Evet, Yusuf artık yiyeceklerini sipariş etmeye geçiyor. Min fadlik, min fadlik, lütfen, min fadlik, lütfen. Yani burada bakar mısınız, gelir misiniz şeklinde gizli bir anlam var. Min fadlik, amilul mat'ami, lokantanın işçisi, yani garson anlamında kullanılıyor burada. Naam, evet, buyurun efendim.
Karşı sayfaya geçiyoruz. Yusuf siparişini veriyor. Uridu, istiyorum anlamında bir fiil. Uridu, istiyorum. Hisa'e tamatım, domates çorbası ve salata, bir salata ve hobz ve kebap. Ekmek ve kebap istiyorum. Domates çorbası, salata, ekmek ve kebap istiyorum. Amilul mat'ami, garson, halva ev fakihe, halva ev fakihe, tatlı ya da meyve. İfadenin sonunda yer alan soru işaretinden bu ifadede gizli bir almaz mısınız ya da arzu eder misiniz şeklinde bir ifadenin olduğunu anlıyoruz. Halva ev fakihe, tatlı ya da meyve, beyefendi arzu eder misiniz şeklinde bir anlam var. Yusuf, fakihe, meyve, meyve istiyorum, meyve olsun. Mevz ve burtukal min fadlik. Mevz ve burtukal min fadlik. Muz ve portakal lütfen. Mevz ve burtukal min fadlik. Muz ve portakal lütfen. Amilul mat'am, garson. Mâzâ teşrabu? Ne içersiniz? Mâzâ teşrabu? Ne içersiniz? Yusuf, asir leymun min fadlik. Limonata lütfen. Limon suyu lütfen. Asir leymun min fadlik. Limonata lütfen. Yeşrabu Yusuful asira. Yusuf meyve suyunu, limonatayı içer ve ye'kulu ta'ame ve yemeği yer. Yusuf limonatayı içer ve yemeği yer. Yusuf li'amilil mat'ami. Yusuf li'amilil mat'am. Yusuf garsona. Yusuf garsona. İki nokta üst üste, bundan ne anlıyoruz? Şöyle der, şöyle seslenir. Fincal şay min fadlik. Fincal şay min fadlik. Bir fincan çay lütfen. Bir fincan çay lütfen. Parantez içerisindeki ifadeyi okuyorum. Yeşrabu Yusufu fincale şay. Yusuf bir fincan çayı içer. Yusuf bir fincan çayı içer. Evet, Yusuf yedi, içti, karnını doyurdu. Çorbasını içti, salatasını ve kebabını yedi. Üzerine muz ve portakal aldı. Sonra bir de limonata içti. Onun da üzerine bir fincan çay istedi. Şimdi sıra neye geldi? Anadolu'da bir tabir vardır ya hani, dede yediğini öde denir, öyle derler. Dede yediğini öde derler. Şimdi Yusuf Bey'in yediğini içtiğini ödemesine geldi sıra.
Peki Yusuf faturatel hesab, hesap faturası. Evet, Yusuf bu kadar çok yer içerse korkuyorum hastalanacak. Yani başına bir iş gelecek diye korkuyorum. Birçok şey yedi içti çünkü. Hesap faturası da kabarık olacak muhtemelen. Faturatel hesab, hesap faturası lütfen. Amilul mat'am, garson. Tefaddal faturatel hesab. Tefaddal faturatel hesab. Buyurun hesap faturasını. Tefaddal faturatel hisabi. Buyurun hesap faturasını. İdfa huna min fadlik. İdfa huna min fadlik. Buraya ödeyin lütfen. Buraya ödeyin lütfen. Veya lütfen buraya ödeyin. Evet, parantez içerisindeki ifadeyi, parçanın son cümlesini okuyorum. Yakra'u Yusuful faturate. Yusuf faturayı okur. Yusuf faturayı okur ve yedfe'ul hisabe, hesabı öder. Yusuf faturayı okur ve hesabı öder. Ve yeşkuru amilel mat'ami, ve garsona teşekkür eder ve yahrucu, ve çıkar. Yakra'u Yusuful faturate, Yusuf faturayı okur ve yedfe'ul hisabe, hesabı öder ve yeşkuru amilel mat'ami, garsona teşekkür eder ve yahrucu, ve çıkar. Evet efendim, parçanın çevirisini tamamlamış bulunuyoruz. Sizin yapmanız gereken şey parçayı çokça okuyup anlamlarını, bugün not ettiğiniz anlamları öğrenmeye çalışmak olmalı. Göreviniz bu olmalı. Bunun dışında bir de 102. sayfada yer alan alıştırmalar bölümü var. Bu alıştırmalar bölümünden yapabilecekleriniz var, yapamayacaklarınız var. Şöyle bir göz gezdirin. Yapabilecekleriniz olursa, çıkarsa ben bunu yapabilirim diyeceğiniz türden alıştırmalar görürseniz onları cevaplayın. Çözümlerini inşallah ben size verdikçe cevaplarınızı kontrol etme fırsatı bulmuş olursunuz. Bugün için tasarlamış olduğumuz süreyi tamamlamış bulunuyoruz. Arap dili öğreniminizde hepinize zihin açıklığı, yürek ve ufuk genişliği, sabır ve sebat temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.